Merhaba değerli hastalarımız. Şimdi bu videoyu izlediğinize göre ya burun estetiği oldunuz ya da olmayı düşünüyorsunuz. Ee, bu videoda şundan bahsedeceğim. Şimdi burun estetiği ameliyatı e, halk arasındaki adıyla evet burun estetiği ameliyatı diye geçiyor. Ama tıbbi ismine baktığınızda da biz buna ne diyoruz? Rinoplasti diyoruz ya da septorinoplasti diyoruz. Tıbbi adı bu. Peki biz ne yapıyoruz burun estetiğinde? Hastanın kötü bir burnu var, şeklini beğenmiyor, nefes alması bozuk. Biz aslında diyoruz ki nefes almanı düzeltiriz, şeklini de daha iyi yapacağız. Nasıl yapalım? İşte biraz kalkık, biraz inik yapalım, ince olsun, geniş olsun, bunları konuşuyoruz. Ama ne var ki şöyle bir şey oldu son üç dört yılda, beş yılda bu rinoplasti yani burun estetiğinin önüne çeşitli kavramlar geldi. Bu kavramlar da burun estetiğinin e, nasıl söyleyeyim sanki değerini artıran kavramlara dönüştü. Mesela ne dendi? E, hani değerli olsun diye şöyle dendi. İşte pırlanta burun estetiği, işte elmas burun estetiği, ondan sonra ya da bir milletin ismiyle çağrıldı. Mesela İtalyan burun estetiği, mesela işte Rus burun estetiği gibi isimlerle çağrıldı, e, söylendi. Bunlar aslına bakarsanız e, tamamen bir nasıl söyleyeyim göze hoş gelsin. Aa evet işte bu bir tarz. Bunu sadece ben yapıyorum. Altın burun estetiği. Yani öyle bir burun estetiği yapıyor ki adam altın kadar değerli gibi e, bir algı oluştu. E, bilimsel teknikleri bir arada tutuyorum. Ara, ayrı tutuyorum bu arada. Yani nedir mesela açık burun estetiği var, kapalı burun estetiği var. Ne bileyim bunlar bilimsel. İşte let down var, push down var, bir sürü yöntem var. Bunları ayrı tutuyorum ama bir de bilimsel olmayıp burun estetiğinin önüne gelen bu tabirler sizin kafanızı karıştırmasın. Hiçbir önemi yok bunların. Ne olduğunun da bir önemi yok. Doktorunuza şunu konuşacaksınız. Evet, benim bir burnum var. E, bu burundan ne çıkar? Ne olabilir? Doktorunuz size diyecek ki işte cildin böyle, burnun böyle, nasıl istiyorsun? Kalkık olabilir, küçük, biraz küçülebilir ama tam da küçülmez. İşte kavisi düz olsun ya da biraz daha kavisli gelsin gibi tarz yani stil olarak konuşabilirsiniz. Ama yani ben İtalyan burun estetiği istiyorum dediğinde yani İtalyan da bizim gibi sonuçta normal bir insan. Mesela bunu aynı şeyde de yapıyorlar. E, dudak dolgusunu da yapıyor hastalar. Ben diyor Rus dudağı istiyorum. Yani Rus'un dudağıyla Türk'ün dudağı farklı değil ki. Öyle bir şey yok yani. Rus dudağı diye dünyada bilinen bir şey yok zaten. Ya da diyor ben Fransız dudağı istiyorum. Böyle bir kavram yok. Ee, o yüzden lütfen bu işlemlerin önüne gelen Onları değerli gösteren, hele bir milletin adıyla çağrıştıran şeylere çok itibar etmeyelim. Bir geçerliliği yok. Sizi biraz ikna etmek için kullanılan kavramlar. Bu videoda bundan bahsetmek istedim. Sonuçta burun estetiği bir ameliyattır. Safra kesesi ameliyatı gibidir. Apandisit ameliyatı gibidir. O bir insandır. Bir iyileşme dokusu var, cildi var, içi var, nefes alması var. Bunlara dikkat edelim. Yoksa bir mobilya alır gibi işte ya da ne bileyim bir süs eşyası, bir e, mermer heykel alır gibi ya da mermeri şekillendirir gibi düşünmeyin. Bunun bir ameliyat olduğunu, insanın da iyileşen, e, yaşayan bir canlı olduğunu lütfen unutmayın. E, kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hep söylüyoruz. Videonun sonuna kadar izlediniz. Biliyorum hepiniz izlediniz. Ee, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Konuyla ilgili yorumlarınızı, yaşadıklarınızı paylaşın. Çünkü biz her ne kadar e, işin içinde olsak da siz dışarıdan gözle bakıyorsunuz. Başka doktorların yorumları, arkadaşlarınızın yaşadıkları, sizin yaşadıklarınız, bunlarla ilgili e, bizimle paylaşmaktan e, çekinmeyin. Aslında onu bizimle paylaşırken başka hastalarla paylaşmış oluyorsunuz. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.